Ben dört ay boyunca burada eğitim aldım. Çok güzel eğitimdi, çok eğlenceliydi, çok interaktifti. Zaten Leeds yaşaması çok kolay bir şehir, bir öğrenci şehri. City Center çok güzel, burada hayat çok güzel, havası çok temiz, mekanları çok güzel, öğrenci mekanları çok eğlenceli. Özür dilerim. <laughs> Halen daha Türkiye'den arıyorlar. <laughs>
Evet, bugün Mehpare Hanım'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neden buradayız Mehpare Hanım?
C E S'te neden bulunuyoruz? Öncelikle onu açıklayayım ben size. Ben dört ay boyunca burada eğitim aldım. Çok güzel eğitimdi, çok eğlenceliydi, çok interaktifti. Hocaları çok inanılmaz eğlenceliydi. Her konuda çok yardımcı olan personelimiz var. Yöneticimiz yine aynı şekilde. Homestay'lerimizden tutun da level'larımıza kadar, kitaplarımıza kadar her türlü sorumuzu yanıtlayabilen personeller var. Biz burada çok rahat ettik. Çok kolay sorunlarımız çözüldü. Zaten Leeds yaşaması çok kolay bir şehir, bir öğrenci şehri. City Center çok güzel. Burada hayat çok güzel. Evet, biraz havası, e, tuhaf gelebilir biz Türklere ama ben çok sevdim. Çünkü ne çok sıcak seviyorum ne aşırı soğuk. Burasının iklimi tam bana göre. İlk başlarda evet çok üşüdüm ama çok alıştım. Havası çok temiz, mekanları çok güzel, öğrenci mekanları çok eğlenceli. Ben tavsiye ediyorum. C E S'i de buyurun gezdirelim size.
Hadi bakalım.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Sizinle çalışmaktan ve bu süreci sizinle birlikte geçirmiş olmaktan dolayı çok mutluyum ben. Her şey için çok teşekkür ediyorum Emre Bey, Leman Hanım ve Lemon Akademi.
Biz teşekkür ederiz. O zaman ne yapalım? Gelecek öğrencilerimizi yurt dışına beraber ışınlayalım mı?
Işınlayalım.